Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Küçük Zürafanın Büyük Fikri kitabını size anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Çok uzak bir Afrika kıtasında savanlarında akasya ve boğba ağaçlarının arasında Boncuk adında bir zürafa yaşıyormuş. Ama Boncuk'un hiç arkadaşı yokmuş. Diğer hayvanlar da kendi türleriyle oynuyormuş. Boncuk tek zürafaymış. Bir gün Boncuk'un aklına müthiş bir fikir gelmiş. Diğer hayvanların kılığına girip onlarla oynayabilirmiş. Boncuk hazırlıkları yapmış. A, yukarıya ağaçların tepesine bakmış. Aşağıdaki otları karıştırmış. Su altına bile bakmış. Sonunda aradığını bulmuş. Boncuk çok heyecanlıymış. Çünkü ilk kez kılık değiştiriyormuş. Deve kuşlarını umutla bugün hangi eğlenceli deve kuşu oyunlarını oynayacağız diye sormuş. Sen gerçek bir deve kuşu değilsin demiş bir tanesi. Hem sen bir zürafasın demiş. Hem zürafalar çok iyi koşamaz demiş. Sonra bir gergedan kılığına girmiş. Ben de sizinle oynayabilir miyim diye sormuş. Olmaz. Hem sen bir zürafasın, gergedan değilsin. Hem bizimle güreşemezsin demiş. Ama Boncuk hemen pes etmemiş. Çok geçmeden bir timsah kılığına girmiş. Bölgedeki timsahlara merhaba çocuklar demiş. Sizinle yüzebilir miyim diye sormuş. Sert bakışlı timsahlar, sen bir timsah değilsin, biz bir zürafasın demiş. Hem zürafalar çok hızlı yüzemez demiş.
Sonra ama gene pes etmemiş. Yapraklardan, çimlerden, dallardan kendisine aslan yelesi yapmış. Dişlerini göstererek ve gülümseyerek ben de sizinle oynayabilir miyim diye sormuş. Birisi, bir aslan, ama sen aslan değilsin ki, bir zürafasın. Hem de hem de zürafalar çok iyi koşamaz demiş onlar da. Onlar da aynı deve kuşları gibi demiş. Ama sonra fil hala pes etmemiş, pes etmemiş de pes etmemiş. Sonra bir fil kılığına girmiş. Ama hortum yerine bir yılan aldığını sanırım bilmiyormuş. Sonra fillere bağırmış ki sizinle oynayabilir miyim diye bağırmış. Filler hem sen bir zürafa değilsin, hem sen bir fil değilsin, zürafasın demiş. Hem de çok ilginçsin demiş. Zürafa bu sefer pes etmiş. Diğer hayvanlar onunla oynamayınca üzülmüş. Sonra akşam olmak üzereyken değişik zürafalar ona doğru geliyormuş. Ama onlar zürafa değilmiş ki. Savanadaki hayvanlar on, boncukla yani zürafayla oynamak istiyorlar. O günden sonra Boncuk hiç yalnız kalmamış. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Alttan beğeni tuşuna basmayı unutmayın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.